Biz Bisiklet İnisiyatifi ekibiyiz. İnsanların fiziksel olarak aktif olduğu, çevreye duyarlı, yaşanabilir yerlere inanıyoruz. Bu yüzden bisiklet kullanımını arttırmak için çalışıyoruz. Bisiklet eğitimlerinden başlayarak herkesin güvenli bisiklet kullanabilmelerini sağlıyor, ulaşım amaçlı bisiklet kullanabileceğiniz koşulların oluşması için çalışıyor ve aynı zamanda sosyal sorumluluk projeleri yapıyoruz. Bisikletle yaptığımız bu yolculukta yol boyunca Atatürk'ün izinden Cumhuriyet'in kuruluş sürecindeki önemli yerleri ziyaret ediyoruz. Bu yolculuğumuzu bisikletle yapmamızın amacı birçok zorluklarla, ağır koşullar altında Cumhuriyetimizin kuruluş sürecinde yaşanan zorluklara bir nebze farkındalık oluşturmak içindir. İstanbul'dan başlayarak Ankara Anıtkabir'e uzanan bisiklet yolculuğumuzun bu etabında Polatlı yolundayız. Kurtuluş Savaşı'nın en önemli olaylarından biri olan Sakarya Meydan Muharebesi Polatlı toprakları üzerinde meydana gelmiş. Atatürk'ün Sakarya Meydan Muharebesi'ni yönettiği karargâh Alagöz Mahallesi'nde ve attan düşerek yaralandığı yer ise İnler Mahallesi'nde bulunuyor. Bu savaşın önemli coğrafi mevkileri olan Çal Dağı, Duatepe, Beştepe ve Kartaltepe de Polatlı sınırlarındadır. Kurtuluş Savaşı'nda önemli bir yere sahip Sakarya Meydan Muharebesi'nin gerçekleştiği yerde şehit olan Mehmetçikler anısına Dur Yolcu Mehmetçik Anıtı yapılmış. Türk'ün tutsak edilemeyeceğini, ülkesinin işgal edilemeyeceğini düşmana burada verilen mücadele ile gösterilmiş. Anıttaki Mehmetçik de düşmana eliyle dur diyor, buradan ileri geçemezsin. Mehmetçik bu kara ve demir yolundan geçenlere de durun diyor ve her Türk vatandaşını Kurtuluş Destanı üzerinde düşünmeye çağırıyor. Mehmetçik Anıtı heykeltıraş Doçent Doktor Sait Rüstem tarafından yapılmış. Kaidesiyle birlikte toplam otuz iki metre yüksekliğinde, Mehmetçik Anıtı ise yirmi iki metredir.
on metrelik kaidesinin üzerinde sekiz adet rölyef vardır. Polatlı, Ankara için çok özel bir yere sahip. Gerek Frig uygarlığının başkenti Gordion, gerekse milli mücadeledeki rolü bu şehri özel kılıyor. Sakarya Meydan Muharebesi'nin geçtiği topraklar iki bin on beş yılında Milli Park ilan edilmiş. Polatlı Belediyesi, milli mücadele kahramanlarını unutturmamak, onların bu topraklarda yaşadıklarını genç nesillere aktararak zihinlerde canlı tutmak için Tarihi Alanlar Tanıtım Merkezi'ni kurmuş. Ankara Eskişehir Karayolu üzerinde üç katlı binasında hizmet veren ve kısa adı POTA olan müze, kurulduğu günden itibaren binlerce ziyaretçiye ücretsiz kılavuzluk hizmeti veriyor. Bölgeye ait tanıtıcı broşür, kitapçık ve haritaları ücretsiz olarak ziyaretçilere sunuyor. Bağışlarla oluşturulan müzede Sakarya Meydan Muharebesi'ne ait savaş materyalleri bağışlayanların adıyla sergileniyor. Oluşturulan müzede savaşı gün gün yaşananları öğrenebilir, ayrıca yine bağışlarla oluşan yayın, dokümantasyon merkezinde birçok yayın ve belgeye ulaşabilirsiniz. Her yıl birçok yeni çalışmaya imza atan POTA, çeşitli kamu kurumları ile yaptığı işbirliği sonucu Gordion'un Dünya Mirası listesine alınması için de çalışmalar yapıyor. Polatlı Belediyesi Tarihi Alanlar Tanıtım Merkezi POTA, Türkiye'nin her yerinden irtibata geçen grupların zamanlarına uygun olarak Sakarya Meydan Muharebesi Tarihi Milli Parkı'nı ve Frig Krallığı'nın başkenti Antik Gordion'u gezmelerini sağlıyor. Bizim çekim yaptığımız günde yüzlerce öğrenci Tarihi Alanlar Tanıtım Merkezi'ne geldi. Çocuklara milli mücadele hakkında bilgiler verildi ve öğretmenleri nezaretinde müzeyi gezebilmeleri için öncelikle ikişerli sıra haline getirildiler.
Toplu hareket edebilmek için bu tür sıra, nizam, disiplin ve güvenlik kuralları uygulanması gereklidir. Bu kurallar bir müzeye toplu halde girilirken gerekli olduğu gibi toplu halde bisiklet sürerken de geçerlidir. Yalnızca kendimizin değil, grup arkadaşlarımızın, çevredeki diğer kişilerin can ve mal güvenliğinden sorumlu olduğumuz unutulmamalıdır. Toplu bisiklet sürüşlerinde sorun çıkarmayacak, bakımı yapılmış, lastik havaları tamamlanmış, akort, fren ve vites ayarları düzgün bir bisikletle katılmak gerekiyor. Bisiklet ekibimiz ne kadar deneyimli olsa da böylesine uzun bir yolculukta yaşanabilecek her türlü duruma karşı bize bir araç eşlik ediyor. Toplu sürüşler kendini gösterme veya kanıtlama yeri değildir. Bireysellikten uzakta, birlikte ve uyum içinde hareket etmeyi gerektirir. Toplu sürüşler bisiklete binmeyi öğrenmek için uygun ortamlar değildir. Katılımcılarda bisiklete hakim olma, denge ve trafikte sürebilme deneyimi aranır. Toplu sürüşlerde kullanılan farklı diziliş düzeni vardır. Öncü, sürüş anında değişen şartlara ve yol durumuna göre hangi düzen ile gidileceğine karar verir ve bunu diğer sürücülere işaretle veya sözlü olarak bildirir. Kent içi trafikte karayolunun dar ve kalabalık olduğu, virajlı, rüzgarlı, zor bölümlerinde tek sıralı düzen kullanılır. Yol üzerindeki tehlikelerden kaçmak için daha esnek ve akıcı bir sürüş gereklidir. Yolun en sağından olabildiğince düz bir hat izlenerek sürülmelidir. Zorunlu olmadıkça öndeki sürücü geçilmez. Geçilmesi gereken durumlarda ise zil ile veya soldayım diye seslenilerek uyarıldıktan sonra soldan geçilmelidir. Bir bisikletlinin asla sağından geçiş yapılmamalıdır. Bisikletin trafik içinde nasıl hareket etmesi gerektiği yasalarla belirlenmiş. Trafik kanununa göre bisiklet karayollarında en sağ şeridi kullanır ve diğer taşıtlarla aynı sorumlulukla hareket eder.
Bisiklet özgürlüktür ama özgürlüğün de sınırları vardır. Özgürlük, başkasının özgürlüğüne zarar vermeye başladığı anda sınırlandırılır. Bisiklet sürme koşullarını iyileştirmek ve bisiklet kullananların sayısını arttırmak için mücadele ediyoruz. Sürdürülebilir en sağlıklı ve sosyal ulaşım aracı olan bisikletle birlikte yaşanabilir daha temiz şehirlerde bisikletli mutlu insanların sayısını arttırarak tüm dünyada büyük değişim ve dönüşüm içerisinde olabiliriz. Bisiklet inisiyatifi zincirinin bir halkası da sen olabilirsin.